Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on dokuz iki bin yirmi tekrar bir testini çözeceğiz. İlk videomuzda arkadaşlar birinci ve onuncu sorular arasındaki soruların çözümlerini göreceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Farklı dokuz gömleği, farklı üç pantolonu ve farklı iki çift ayakkabısı olan Enes Bey bir gömlek, bir pantolon ve bir çift ayakkabıyı kaç farklı biçimde? Arkadaşlar burada birbirini takip eden ve V'yi gördük değil mi? Bu bize ne anlamı veriyordu? Çarpma arkadaşlar. Buradan neyi anlayacaktık? Çarpma yapmamız gerektiğini anlayacaktık. dokuz pantolonlu arkadaşlar, şey dokuz gömlek, üç pantolon ve iki çift ayakkabı kaç farklı şekilde arkadaşlar seçip giyinebilir? elli dört farklı şekilde seçip giyinebilir diyoruz. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuzda da n bir doğal sayı olmak üzere gördüğünüz gibi n'in n eksi ikili kombinasyonu artı n'in n eksi birli kombinasyonu artı n artı birin n'li kombinasyonu yirmi birmiş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar hemen şuranın, şuraya bakacak olursak hatırlıyorsanız biz demiştik ki daha önce mesela beşin üçlüsüyle beşin ikilisi, yani üçe iki, dikkat edin birbirini arkadaşlar nedir? Takip eden olaylar değil mi? Bu tarz durumlarda şu ikisi neye eşitti arkadaşlar? Burası neye eşitti? Kombinasyon n artı iki, yani n sayısını ne yapıyoruz arkadaşlar? Hatta n artı bir diyelim ilk başta. N artı bir diyoruz ve alttaki sayılardan da n eksi ikiye n eksi birlerden de arkadaşlar hangisini alacağız? Büyük olanı. Hangisi büyük? N eksi bir büyüktü. Bu ikisinin yerine bunu yazdıktan sonra sorumuza devam ediyoruz. N artı birin arkadaşlar n'lisi eşittir yirmi bir demiş. Gördüğünüz gibi. Evet, peki burada arkadaşlar bakacak olursak n artı birin n eksi birlisi, n artı birin n'lisi. Birbirini takip, şunlar arkadaşlar birbiriyle ardışık değil mi? Bunu yazarken nasıl yazacaktık? Hatırlayın. N artı bire n artı bir kısmını bir arttırıyorduk. Ne yapıyorduk? N artı iki. Peki alttaki n eksi bire n demiş. Bunlardan hangisi büyük? N büyük olduğu için büyük olanı alıyoruz ve eşittir yirmi bir. Peki kombinasyon hesabını nasıl yapıyorduk arkadaşlar biz? N artı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı farkını alıyorduk. N artı ikiden n'i çıkardınız çarpı n faktöriyel eşit oluyordu. N artı iki faktöriyel arkadaşlar n artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazıp aşağıdaki n faktöriyelle sadeleştirme yaparsanız burası ne oldu arkadaşlar? N artı iki ile n artı birin çarpımı eşittir. ikiyi de arkadaşlar bu tarafa çarpım olarak geçirelim. Kaç yapar? kırk iki. iki faktöriyel iki idi çünkü. iki ile de yirmi biri çarparsak kırk iki. Hangisi ardışık iki sayı? N artı iki, n artı bir ardışık sayılar değil mi arkadaşlar? Hangi iki sayının çarpımı kırk ikidir arkadaşlar? Hangi sayıların? altı ve yedinin değil mi? O halde küçük olana altı, büyük olana yedi dersek n artı bir eşittir altıdan n eşittir kaç olmalı arkadaşlar? Tabii ki beş olmalı diyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda da dört evli çift yan yana sıralanıp fotoğraf çektireceklerdir. Herkes eşiyle yan yana olmak şartıyla. Şimdi kişileri şöyle düşünürsek arkadaşlar. dört tane evli çiftimiz var değil mi? Bunlar her biri ne yapacak? Eşinin yanında bulunacak. Ama bunları sanki bir kişi gibi kabul edersek burada kaç kişi olur arkadaşlar? İlk başta bunları sabit yapılar olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla sanki dört kişi ve dört kişi kendi arasında arkadaşlar kaç farklı şekilde sıralanır? dört faktöriyel. Sonra diyoruz ki bakın bunlar bir eşleriyle yan yana olacak ama ne olabilir arkadaşlar? Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir değil mi? Bunların her biri kendi arasında ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Dolayısıyla bunların her birinin yer değiştirme durumunu alırsak arkadaşlar bu da ne olur? Her bir çiftimiz için iki faktöriyel çarpanını almamız gerekir. Birinci için iki faktöriyel, ikinci eşler için ikinci iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel. Burayı da çarparsak arkadaşlar üç yüz seksen dört olarak sonucu bulmuş oluruz. Burada tek baktığımızda arkadaşlar eşlerin kendi aralarında yer değiştirmelerine bakıyoruz. Unutmayalım. Şu ikiler ne oluyor? İki faktöriyeller eşlerin kendi arasında yer değiştirme durumları oluyor. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda da arkadaşlar beş x eksi iki üzeri n ifadesinin açılımında katsayılar toplamı seksen bir olduğuna göre x'li terimin yani x üzeri birli terimin katsayısını sormuş. Şimdi kat, e, katsayısı kaçtır demiş. Katsayılar toplamı arkadaşlar seksen bir derse biz ne yapmamız gerekiyor katsayı toplamı için? X gördüğümüz yere bir yazmamız gerekiyor. beş çarpı bir eksi iki üzeri n eşittir seksen bir ise buradan arkadaşlar ne olur? üç üzeri n eşittir seksen bir de üç üzeri dörttü. N eşittir kaç olmalı buradan? dört olmalı. Peki x'li terim demek ne demek arkadaşlar? X'li terim.
X'li terim için neye bakacağım? Şimdi e, beş x nereden gelecek? X'li terim beş x ifadesinden değil mi? O halde bunun kuvveti bir olacak kesinlikle. Peki bunun kuvveti bir ise açılım, binom açılım yapmayı arkadaşlar biliyoruz. Binom açılımda ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci terimin kuvveti çarpı, şimdi kuvvetler toplamının dört olması için n'in değeri dört değil mi? İkinci terimimiz olan hangi terimimizin eksi ikinin, eksi ikinin kaçıncı kuvvetini almam gerekiyor? Burası bir ise dörde tamamlamak için üçünü. Peki şu hatırlıyorsanız arkadaşlar başta yazdığımız katsayımız için dördün karşısını almamız gerekiyor. dördün karşısını alıyorum arkadaşlar. dördün şuradakini R olarak bunu aldıysak dördün üçlüsü olarak alıyoruz. Peki buraları da düzenleyecek olursak arkadaşlar ne olur? dördün üçlüsü arkadaşlar dörttü. dördün üçlü kombinasyonu dörttü. beş x çarpı burası da arkadaşlar eksi sekiz olur. Hepsini çarparsanız burası da kaç yapar? Eksi yüz altmış x üzeri bir olur. Bizden de bunun katsayısını istiyordu. Kaçmış arkadaşlar? Eksi yüz altmışmış diyoruz. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip mavi, kırmızı ve beyaz toplardan kırk sekiz tanesi bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı demiş arkadaşlar. Şimdi toplarımızı bir düşünelim. Mavi topumuz var, kırmızı var ve beyaz toplar. Toplam kaç taneymiş? kırk sekiz taneymiş. Peki çekilen bir topun mavi olma olasılığı, mavinin olasılığı eşittir nedir? Mavi top sayısı bölü e, toplam top sayısı, yani toplam örnek uzayımızın sayısı. Bu da eşittir arkadaşlar. Mavi top sayısını biliyor muyuz? Hayır, ama toplam top sayımızın kırk sekiz olduğunu biliyoruz. Bunun olasılığına kaç demiş? bir bölü dört demiş arkadaşlar. Buradan da mavi top sayısını kaç buluruz arkadaşlar? Mavi top sayısını da buradan kaç tane? on iki olarak buluruz. Sıra geldi şimdi beyaz toplar arkadaşlar. Beyaz topların olasılığı eşittir beyaz top sayısı bölü örnek uzayın eleman sayısı. Beyaz topların sayısını bilmiyorum. Örnek uzayın sayısı kırk sekizdi. Bunun olasılığı kaçmış? bir bölü üçmüş arkadaşlar. Buradan da beyaz topların sayısını kaç tane buluruz? on altı tane olarak buluruz arkadaşlar. Peki bizden ne istemiş? Kaç tane kırmızı top vardır demiş. Şimdi biz maviyi bulduk on iki. Kırmızıyı bilmiyoruz. Beyazı da on altı olarak bulduk. Toplam kaç olacak? kırk sekiz. Burayı da düzenlersek kırmızı topların sayısı kaç tane olur arkadaşlar? yirmi tane olur diyoruz.
Geldik altıncı soruya. İki kutudan birinde birden yediye kadar olan tek sayıların, diğerinde de ikiden sekize kadar olan çift sayıların yazılı olduğu aynı özelliğe sahip dörder kart vardır. Bu kutuların her birinden rastgele birer kart çekildiğinde çekilen kartların üzerinde yazılı olan sayıların toplamının dokuz olma olasılığı demiş arkadaşlar. Şimdi ilk başta birinci kutu. Birinci kutudaki kartlarda yazan sayılar arkadaşlar bir, üç, beş, yedi olacak değil mi? birden yediye kadar olan tek sayılar. İkinci kutuda hangi sayılar yazacak arkadaşlar? iki, dört, ikiden sekize kadar demiş. dört, altı ve sekiz de dahil o halde çift sayılar olacak. Peki bunlarla oluşturulan arkadaşlar tüm sıralı ikililer. Hangileridir sıralı ikililerimiz? Şimdi bire iki şöyle çaprazlamalar yapıyoruz. bire iki, bire dört değil mi? Şeklinde devam edecek. En son kim olacak arkadaşlar? yediye sekiz. Peki bu dört elemanlı bir küme. Bu da dört elemanlı. dört kere dört on altı. Buranın eleman sayısı kaç olacak? on altı tane olacak değil mi? Tüm sıralıların sayısı kaç tane olacak arkadaşlar? on altı elemanlı olacak. Peki toplamı, bakın toplamı dokuz olan ikililer. Toplamı dokuz olan ikilileri yazarım. Bunlar nelerdir? Birinci kümeden biri, ikinci kümeden sekizi alırsınız. Ya da birinci kümeden üçü, ikinci kümeden neyi alırsınız? altıyı. Birinci kümeden beşi, ikinci kümeden dördü alırız. Başka var mı arkadaşlar? Var. yediyi birinci kümeden yediyi alırız. İkinci kümeden de ikiyi alırız. Kaç tane oldu arkadaşlar? Burası da dört elemanlı oldu. dört elemanlı bir küme oldu. O halde istenen olasılık nedir arkadaşlar? dört bölü on altı yani bir bölü dört. Çekilen e, birer kart çekildiğinde çekilen kartların üzerinde yazılı olan sayıların toplamının dokuz olma olasılığı bir bölü dörttür arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza. E, f fonksiyonu R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon vermiş ve fx fonksiyonu eşittir iki n eksi iki çarpı x kare eksi n eksi iki çarpı x artı m artı n şeklinde. Fonksiyon birim fonksiyon ise m eksi n aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bunun birim fonksiyon olması için arkadaşlar ne olması gerekiyor birim fonksiyon için? Birim fonksiyon ise fx eşittir x olmalı. Evet. Peki Fx eşittir x olması için bunun sıfır olması gerekiyor. Bunun katsayısının arkadaşlar gördüğünüz gibi önünde eksi varsa buranın eksi bir olacak. Eksi eksi artı x olacak. Buranın da gene sıfır olacak. Peki iki n eksi iki eşittir sıfırdan iki n eşittir iki, n eşittir kaç oldu arkadaşlar? bir oldu. Peki m artı n eşittir sıfır için m artı bir eşittir sıfırdan m eşittir ne olacak? Eksi bir. Zaten arkadaşlar şurada n yerine bir koy yazarsanız buranın eksi bir olduğunu görürsünüz. Ayrıca onu yapmamıza gerek kalmadı. M'yi de eksi bir bulduysak arkadaşlar bizden neyi istiyor? M eksi n'nin değerini. M değerimiz eksi bir, n değerimiz de birdi. Eksi iki oldu. Yani cevap Bursa. Geldik sekizinci sorumuza. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır demiş. F, F artı üç G x artı iki eşittir beş x artı üç, G x eşittir iki x artı bir şeklinde bir fonksiyon verilmiş olduğuna göre f beşi bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben şu ilk fonksiyonu şöyle yazmak istiyorum. F x artı ikiye üç çarpı gx artı iki eşittir beş x artı üçmüş. Peki gx fonksiyonunu bu şekilde vermiş arkadaşlar. Madem bu şekilde verdiyse getirip ne yapalım? Bunu şimdi şurada arkadaşlar gx artı iki olmuş olsa x gördüğümüz yere x artı iki yazsak iki çarpı x artı iki artı bir olur. Bu da nedir? iki x artı beş demektir. Evet. Bunu yazdıktan sonra getirip burada yerine yazacağız arkadaşlar. Burada da yerine yazarsak şurası yazalım. Fx artı iki olduğu gibi kalsın. üç çarpı. Şimdi gx artı iki neye eşit oldu arkadaşlar? Gx artı iki iki x artı beşe eşit oldu. Bunun da hepsinin değeri de beş x artı üçmüş. Fx artı iki eşittir. Burası nedir arkadaşlar? Hatta artı diyelim, devam edelim önce. Şunu dağıtalım. altı x artı on beş eşittir beş x artı üç oldu. Burayı da düzenlersek fx artı iki eşittir. Hepsini arkadaşlar sağ tarafa atarsak ne olur? Eksi x eksi on iki olur. Bizden kim istemişti? f beşin değerini istemişti. Burada x yerine kaç yazmamız gerekiyor? üç yazmamız gerekiyor. F üç artı iki yani f beş oldu. X gördüğümüz yere üç yazdığımıza göre eksi üç eksi on iki, bu da kaç yaptı arkadaşlar? Eksi on beş oldu. Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda arkadaşlar hemen şöyle yapıyorum. X gördüğümüz yere x eşittir bir için. X eşit bir için.
Ne olur arkadaşlar değerimiz? bir artı bir eşittir iki. Sıralı ikilimiz ne olur? bire iki olur. Peki şurası için x'e bir desek ne olur? bir eksi bir eşittir sıfırdan bire sıfır. Yalnız burada şuna dikkat ediyorsunuz. Bu ikinci yazdığımızda arkadaşlar bir dahil olmayacak. Buna dikkat edelim. Şimdi şıklara bakalım. Şıklarımızda arkadaşlar ne olacak? bire iki noktası. bire iki noktası. Buranın elemanı olacak değil mi? bire iki noktası arkadaşlar bizim kümemizin elemanı olacak. Ve değerler gittikçe mesela x'e birden büyük bir değer verdiniz. Mesela şunun için arkadaşlar x'e diyelim ki iki verdiniz. iki için. iki artı bir eşittir üç. Ne oldu? ikiye üç noktası. Yani mesela iki noktası nerededir? Grafiğin biraz daha arkadaşlar şöyle bakacak olursanız iki noktası şurada olsa üç şurada, yani şuralarda üstlerde bir yerde olacak. iki, üç diye devam edecek. Ya da işte mesela burada o zaman A şıkkını eledik mi? Eledik. Çünkü grafik ne olacak arkadaşlar? Birden büyük değerlerde yukarıya doğru artacak. Şimdi x'e bir verdiğimizde değerimiz iki gibi bir değer alacak. Bakın burada evet C şıkkı benziyor değil mi? Diğerinde aşağı doğru azalıyor. Mesela burası. E şıkkı da olmaz. Ne olması gerekiyor? Birden büyük değerlerde arkadaşlar. Şimdi birde dahil değil demiş. Halbuki x'in bir değeri için ikiye eşit ama azalan durumda, yani şurada arkadaşlar x'in değerlerini azalttığımız zaman bire sıfır noktasını dahil etmeyeceğiz. Ama x'e mesela sıfır verdik. sıfıra eksi bir. sıfıra eksi bir noktası nerede olacak? sıfıra eksi bir noktası. sıfır eksi bir noktası arkadaşlar grafiğin neresindedir? sıfır eksi bir. Şuralarda bir yerdedir. Bu noktanın bizim kümemize dahil o. Ama buraya bakarsanız burası kümeye dahil mi? Hayır. O zaman bunu da eledik. Mesela burada tamam dahil. Eksi bir noktası dahil ama bir noktası arkadaşlar bir değerinde sıfır demiş ya, bu noktada içinin ne olması gerekiyordu? Boş olması gerekiyordu. O halde C şıkkına bakacak olursanız burada içi boş, burada içi dolu. Yani bire ikide içi dolu. bire ikide de arkadaşlar grafik yukarı doğru artacak. Birden küçük değerlerde grafiğin direkt değerler küçüleceğinden aşağı doğru. O halde cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan olur. Geldik onuncu sorumuza. Bir fidan dikildiğinde boyu iki metredir. Bu fidan ilk yıl boyunun hiç uzamadığı ve sonraki dört yılda boyunun her yıl sıfır metre, sıfır beş metre uzadığı gözlenmiştir diyor. Evet, dikkat edelim arkadaşlar. İlk yıl hiç boyu uzamıyorsa ve sonraki dört yılda da arkadaşlar her yıl sıfır beş uzuyorsa, ilk yıl hiç uzamadı. Bu bir, bir yılın sonu. Bu da dört yılın sonu. Peki beş yılın sonunda, sonunda arkadaşlar boyu ne oldu? Bu beş yıl sonunda. beş yılın sonunda boyu ne kaç santim oldu arkadaşlar? Kaç santim oldu? Gördüğünüz gibi dört santim oldu. Peki ilk yıl ne olması gerekiyor? Hiç uzamayacak. iki sabit. Şimdi hiç uzamayacaksa ilk yıl, ilk yıl Sabit olacak. Grafiğimiz düz çizgi olacak. Boyda herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani şurada bakarsanız ilk yıldan itibaren artış gösterdiği için bunu alamam. Burada dikkat ederseniz ilk başladınız. İlk yıl birinci yıla kadar da ne yaptı? Boyu birinci yılda ikiye ulaştı diyor. Halbuki fidan dikildiğinde boyu iki metreydi. O zaman bunu da alamam arkadaşlar. Şuraya baktınız, burada da sanki fidanın boyu sıfırmış da bir yılda boyu iki metreye ulaşmış gibi söylüyor. Bu da olamaz. O halde olabilecek kim arkadaşlar? Ceyhan ya da kim olacak? Bursa. İkisinden birine bakacağız. Şimdi ilk yıl boyu sabit. Evet, hiç uzama olmadı. Beşinci yılın sonunda, artık beşinci yıl dolduğunda boyunun son durumu kaç santim olacaktı? Kaç metre olacaktı? dört metre. altı metre değil, dört metre. O halde cevabımız Ceyhan. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. on birinci sorudan itibaren bir dahaki videomuzda devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.